Son bir hafta on gün içinde Gavsımızın vefat etmeden yani durumu çok ağırlaştı. Hatta o vefat etmeden önceki dönemde doktorlar hani kendisine entübe edelim mi diye evlatlarından izin aldılar. Tabii entübe edilmenin ne demek olduğunu biz biliyoruz dediler. Bundan dolayı bizim uykularımız kaçtı. Uyuyamadık e, geceleri. Gavs Hazretleri tabii onlar için bir baba ama aynı zamanda da bu ümmete rehberlik eden bir alim, bir mürşid-i kamil. Vefat etmeden önceki sabah geldim. Onunla ilgilenen hemşiresi geldi, dedi Seyyidim biz iki saat uğraştık. Hani demek ki bir müdahale ettiler onu tekrar eski sağlığına kavuşturmak için ama anlaşıldı ki artık vefat etmeye doğru yol alıyor. Yani vefat etmesine yakın saatleri kaldığını anlamış oluyor.
Evet.
E, bu durumu kendilerine
Gel gel. Yaramaz ya.
Kurban olam gösterdiğin yollara, ben sağ iken seni vermem ellere. Saçları benziyor sırma tellere, benim ağam hiç kimseye benzemez. Saçları benziyor sırma tellere, benim ağam hiç kimseye benzemez. Vallah benzemez, billah benzemez, benim ağam hiç kimseye benzemez. Alim gibi seni kimse sevemez. Nur olur ateşin yakmaz bedeni, her aşkın çok büyük olur bedeli. Hayalim sen ol da desinler deli, benim ağam hiç kimseye benzemez. Hayalim sen ol da desinler deli, benim ağam hiç kimseye benzemez. Vallah benzemez, billah benzemez, benim ağam hiç kimseye benzemez. Alim gibi seni kimse sevemez. Savruluyor saçlarının telleri, yerden göğe uzanıyor elleri. Yusuf'u Kenan'a benzer cemali, benim ağam hiç kimseye benzemez. Yusuf'u Kenan'a benzer cemali, benim ağam hiç kimseye benzemez. Vallah benzemez, billah benzemez, benim ağam hiç kimseye benzemez. Ali
Şimdi bu tarikı âlâ Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Bekir Sıddık'a geçmiş. Bu tarika Nakşibendi bir tarikattır. Nakşibendi demek nakış demektir. Kalbinden lafz-ı Allah nakış etmek demektir. Sonra bu dini İslam'ı ahlak-ı hasenedir.
Bir el tuttum yoluna durdum, tadın alamadım. Ömrümce.